Arttırdık değil mi? İyice bir düşür. Yeşil ışık yanıyor. Frendesin. Biraz daha düşürelim. Kamyonun arkasına geçeceğiz. Buradan tekrardan kendi yolumuza döneceğiz. Frende olalım. Kamyonun arkasında bekleyelim. Tamam. Oradan kaldırımdan mesafen de iyi. Biraz da aç şöyle direksiyonunu. Eski haline döndür.
Tamam.
Güzel. Çok da yaklaşmayalım kamyona. Burada da bak yine sağına da büyük bir araç geldi. Değil mi arkadaşım?
Hı hı.
Bu e, kamyon sola mı dönecek bilmiyoruz. Sağdan da bir düz yol var.
Hı hı.
Oraya da bir bakacağız.
Hı hı.
Ama duruş şekliyle e, bir takip edelim önce.
Tamam.
Bu ikisi bir gitsinler.
Hı hı.
Ondan sonra biz alalım yolumuzu.
Tamam. Hı.
Değil mi? Sıkıntı çünkü onlar.
Tamam.
Tabii ki. Işıklar da yandıktan sonrasına bakarız.
Artık sinyal vermeme gerek yok herhalde zaten.
Soldasın zaten sen. Hadi bakalım. Sol sol. Evet. Girelim sola doğru.
Bu da giriyor.
Kamyon da bir dönsün.
Hı.
Sen kendi şeridini bul. Sol kaldırımda takip et oradan. Evet. Tamam. Yine kendi şeridini bul solda. İçten aldık, içten bitirdik.
Ortaya geçiyorum.
Yok, sen önce solda kal burada.
Öyle mi yapayım?
Heh.
Ha, tamam.
Şimdi sinyal ver. Şimdi sağa geç. Oldu değil mi böyle?
Tamam.
Önce kendi şeridinize girin. Sonra yapın o hareketi.
Hı. Okey. Tamam.
Tamam mı? Aynen.
Tamam.
Değil mi?